Kiminle?
Semih'le.
Semih hangi Semih?
Bizim mavi kapalı değil mi?
He, o onunla mı? Küstün mü ona?
Hı hı.
Ben de küstüm.
Artık beni gezdirmiyor.
Mavi kafalı. Ne yaptı sana?
Artık beni gezdirmiyor abi.
Seni gezdirmiyor.
Cellat gelsin gezdirsin seni artık.
Ben seni gezdireceğim.
Olur mu?
Artık Semih'le aram yok. Yok da yani.
Tamam. Semih'le benim de aram yok artık. Ben ama ben sana söz, seni ben gezdireceğim o zaman. Mavi kafayı boş ver.
Gezdirsin mi seni?
Sen bir şey diyeceğim abi.
Efendim.
Sen onunla bir ara konuşsana.
Semih'le mi? Mavi kafayla mı?
Hı hı.
Ne diyeyim ona?
Sakatlanıyor abi her sefer.
Ne diyeyim?
Her sefer iki günde motora biniyor sakatlanıyor.
Salaklanıyor iki günde bir. Motora biniyor.
Evet.
Hmm, ama seni gezdirmiyor.
Sakatlanıyor abi.
Seni seni ama değil mi?
Hep sakatlanıyor.